Abdullah eyvallah.
Hayat, kavga, dövüş, devam. Pes etmek yok lan, pes eden çok. Biz kelebek gibi uçar, arı gibi sokarız, yakarız. Sol blok eder, sağ çakarız. Mücadele, defans, atak, batak, yatak. Kral
Hakan abi yine çok sinirli ya.
Ön kapı kilitliyse iyice kontrol eder. Arka kapıdan atlar, bakarız, yakarız.
Deme deme öyle.
Çete, zincir kete, roka, koka, bela, girersin şoka. Hela, sana gelir şela, sidikle. Bam, ratata tam, kan, mekanı yeridir tam, lan, alnını şafağına zan zan zan, Glock ses çıkarır, bam bam bam, Killa flow mister, yürek ister, bizde abi de fayta, faytacı sisler, tam anlamıyla alayına doğru geliyor lan, hazırlanın, Hortum twister, hey, incredible day, hey lan Zımbo, senin derdin ne? Beton taşlarını kırarak adını eşeriz.
Chat göstersin size chat.
Sevgi, çiçek, gül, bahçe, bağ, aşk, bağırsan sağ.
Tamam.
His, çile, isyan, Bizim, problem bizim, yol uzun, bile, çile.
Bir şey anlatıyor. Okey.
Keder tararsın.
Efe'cim eyvallah.
Artık bardakta biraz.
Biraz da öbür taraflarına bakalım şarkının. Az ilerlerine bakalım.
Aa, yapma.
Her şey gönlümüzce olsun.
Manipüle ediyor kimisi maçı kafasına göre bir bakın hele bu boku bırakıp geri dönene yer yok. Kendini övüp durana çer çöp deniyor benim yok ayıbı sen ört.
Eray abi değil mi lan bu?
Modeli rapimi konuşur hep tek komedi gibi zor işin aslı kepini ters tak iki çatlak kesti yolu topu tepe taklak ikinci round fight club içeri geç yer kapta kana teredi bu gece şuna iyi bak özünleriniz bu işin akademisyeni beat up olur 79'dan beri değişiyor hip hop benim bitiyor film hayat senin başa alacağım bir video diyeyim knockout elimde kara kalemi belindekini bana bir bırak o mikrofonu bir peşinden gel.
Aha.
En güzel yeri geldi.
Çok iyi. Çok iyi.
Piyasa susacak çıkmasın gıkı. Boş girdik kızım milyonla çıkıp. Ruhumuz çizik hadi kurtar o kıcı. Farklıyım diyorum kan her zaman sıvı. Masaka geldi ya piyasa kısı. Boğazı ısı.
Ya.
Hava eksi derece kendini ısı. Asfaltta yağmur gökyüzü kızıl. Eskiler rapi yok sayar ama Avrupa soğuk güneş alır. Masaka diplerden çıkıp ve tuz bastım yarama. Korktuğun adam çok sempatik delikanlı. Bak sen geri kaldın. Vermiştim geri aldım. Zorla geri aldım. Import export Londra Bible.
Hayat abi bağışı okuyamıyorum göt korkusundan. Birazdan okuyacağım.
Zafer Bey niye bu kadar çok gülüyorsunuz? Çok gülüyorsunuz. Arkadaşım var mı böyle şeylere?
Rapin çok abeş. İyi dinle kardeş. Oktagon kafes. Arena ateş.
Hayat abim teşekkür ederim bağışlar için abim kisine bereket. Buradan sonra dinlemeye gerek.
Hadi bu da tehlikeli deme öyle.
Bu da ooo. Bu kim?
Kontra.
Kontra.
Kontra. Kontra mı? Kontra olan mı?
Kontra.
Kontra.
Yok sakınca bak
Ayda bir rapçiler hepsi.
Oğlum bu ön kamerayı açınca ben bak ön kamerayı açıyorum mesela selfie çekmeden bir şey çekeceğim böyle. Tam selfie çek ya ileriye çekerken selfie kamerası bir çıkıyor. Bak ben böyle bak. Aha aynı böyle çıkıyorum. Allah belanı versin birebir gör.
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hakan abi yakıyorum efendim.
Aha.
Gibi genç yaşımda ben de toplar. Eğme toprağım, dik tut başını hep erkek onlar. Tek bir an var atamın diz çöktüğü çalar armandalı zeybek oynar.
Yok. İyi.
Kanlı nefes ayrı farkına.
Okey.
Kemik ona.
Yok bizde bahane, çalıştık zaman.
Bakayım.
Khontkar.
Khontkar.
Dönüşmez kuralda saygıdır öğrencen yavru kurtar Adımlar yazar her gün.
Sırada bu döver. Sırada en sevdiğim ikinci. Masaka'dan sonra Khontkar.
Bayılır çok sever o zevze. Khontkar burada bak çok dönme. Zorla.
Şimdi ben buraları geçeceğim. O da şeyden arkadaşlar, siz kendiniz dinleyin diye izlenme sayısını arttırmak için. Hepsini benden dinlerseniz izlemezsiniz.
İzlenmez.
Ben o yüzden kısa kısa geçiyorum.
Bomba danger.
Cem abi acayipsin. Punchlar sanki Tyson. Foto çekecektik de ne zaman müsaitsin, no no.
Bayağı iyi.
Nakit varsa gel, vaktin dar bebek zor. İstersen topla bak, ben hazırım, let's go. Çin çin.
Let's go dedi Barış.
Selam zaten hep show.
Massaka abi bir daha çıkmadı.
Çıkmadı.